Merhaba, bugünkü konumuz testesteron kullanmak boy uzatır mı? Bugün biraz bundan bahsedeceğim. E, testesteron kullanmak boyumuzu uzatır mı, uzatmaz mı? Bunu ele alacağız. Ee, bazı forumlarda bununla ilgili yanlış bilgiler görüyorum. Bunları aydınlatmak açısından bu videoyu çekiyorum. Şimdi öncelikle baktığımız zaman testesteron hormonunun boy uzamasıyla, yani kemik açıklığıyla ya da growth'la herhangi bir bağlantısı yok. Tamamen bağımsız hormonlar. Bundan dolayı kesinlikle boy uzamamızı pozitif yönde desteklemez. Ama pozitif yönde desteklemediği gibi negatif yönde destekler. Nasıl yani? Ee, östrojen hormonu bildiğiniz üzere kemikleri sertleştiren bir hormondur ve boy uzamasında e, engel oluşturan bir hormondur. Ee, aslında kızların boy uzamasının erken yaşta durmasının da nedenlerinden biri budur. budur. Vücutta östrojen çok yükselince kemikler sertleştiği için boy artık uzamaz. Ee, siz de dışarıdan testesteron aldığınız zaman östrojen seviyeleriniz onu dengelemek için ister istemez yükselecek. Bundan dolayı da boy uzamanız negatif yönde etkilenebilir. Şimdi buradan yola çıkıp gidip o zaman östrojeni baskılarsak boyumuz uzar mı diyenler olacaktır. Uzamaz. Çünkü erkek vücudundaki östrojen o kadar yüksek seviyede olmadığı için kemik uzaman, kemik büyümesine herhangi bir e, artıda ya, yani doğal şartlarda artısı ya da eksisi pek olmaz. Ama dışarıdan bir takviye aldığınız zaman vücudunuzdaki östrojen seviyesi çok yükseleceği için ister istemez negatif yönde bir e, etkisi olacaktır. E, boy uzamak için kullanabileceğiniz en temel ürün e, Growth. Yani Growth boy uzamanıza etki edebilecek tek ürün, o da plaklarınız e, kapanmadıysa, yani hala uzama şansınız varsa Growth boyunuzu uzatabilir. Onun dışında hiçbir ilaç ya da hiçbir ürün sizin boyunuzu uzatamaz maalesef. Ee, bu kadar diyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Kısa video, net video. Ben zaten çok uzatmayı sevmem videolarda. Kısa, direkt hap bilgi. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın.